Demeyeceksiniz. İki, siyaset yapacaksan çıkarsın dışarıda televizyonlara demeç verirsin. Tamam mı?
Diğer arkadaşlar kurum değiştirince görüş değiştirenlerden. Eyüp Bey kurum değiştirmeden görüş değiştirmiş.
Yalnız başkanım ben çok özür diliyorum ama yani bu grup değiştirme falan yani bu çok hoş e, değil.
Çalıştay... Tamam.
Yani ben üslubumu mümkün oldukça e, koruyorum.
Tamam. Durumu anlatmak için söylüyorum onu.
Lütfen rica ediyorum. Yani ben bulunduğum her yerde, çalıştığım her yerde e, en iyi şekilde yapmaya çalıştım.
Tabii ki.
Sizinle de çalıştım. Bir kusurum varsa direkt söyleyin yani lütfen. Ama yok kurum değiştir değil. Devlette insanlar bir yerden bir başka bir yere geçebilirler daha hizmet alanları bulursa yani.
Görüş değiştirmek ayıp bir şey değil yani.
Değil.
Değiştirebilirsiniz de.
Değiştirebilirsin.
Yok ama yani konuş konuş efendim?
Ya bu hakaret değil yani. Sayın Müdürüm hakaret değil. Görüş değiştirebilirsiniz yani. Hani bir hakaret değil yani.
Yani hayır ben emr, emro, emr olduğum gibi dost doğruyum her zaman.
O gün görüşüm buydu. Bakın, bakın bir şey söylüyorum.
Dolayısıyla o görüş değiştirmek değil yani.
Bakın bir şey söyleyeyim. Görüş değiştirebilirsiniz. Mesela ben size bugün bir soru sorayım, tarihe not düşelim. Kesinlikle taksi ihtiyacı yok mudur diyorsunuz.
Ölçemezseniz bilemezsiniz.
Ya bırakın şimdi ama felsefe yapmayalım.
Evet.
Taksi ihtiyacı size göre var mıdır yok mudur?
Bunu ölçerek anlayabilirim diyorum ben. Ben mühendisim.
Üstadım bakın siz on dokuz sene görev yaptınız, ölçmediniz mi?
Bence Sayın Başkanım ölçmeye çalışıyoruz. Onun altyapısını hazırladım, evet.
Hala ölçmediniz mi? Hala ölçmediniz mi on dokuz?
İşte size size bıraktık. Siz ölçü.
Biz ölçtük. Biz ölçtük, biz kanaat getirdik. Biz ölçtük, kanaat getirdik.
İşte
Siz on dokuz sene boyunca ölçmediniz mi?
ölçtük Sayın Bakan.
Tamam, ben de diyorum ki ölçtünüz.
Evet.
Taksi ihtiyacı var mıdır?
Ama bu ölçüm, ölçümün yolunu yaptık biz.
Peki. Peki.
Şimdi özür diliyorum Sayın Başkanım.
Cevap alamadık müdür bey.
Bakın yani istediğim.
Görüş değiştirmek hakaret değildir.
Hayır ben, bana
Görüş değiştirebilirsiniz. Ben şu an sizden görüş alamadım mesela. Taksi ihtiyacı var mıdır yok mudur?
olabilir, normaldir. Algılamayla ilgili bir şey bu yani. Yani sıkıntı yok yani.
Hayır efendim, net bir soru. Net bir soru bakın. Sayın Bölge Müdürü.
Evet.
Taksi ihtiyacı size göre var mıdır yok mudur?
Bu e, göreceli bir şeydir. Eğer yoğun bir trafikte, peki, peki tamam.
Yorum yok. Bakın siz on dokuz sene yönettiniz Sayın Müdürüm.
Ben diyorum ki bu taksi ihtiyacı ölçümlenmeden bilinemez.
Sayın Müdürüm on dokuz sene ölçmediniz, biz iki senede ölçtük. Ölçtük ve vardır diyoruz.
Yok, diyoruz ki dijital uygulama yaptık Sayın Başkan.
Size diyorum ki on dokuz ya on dokuz sene ölçmediyseniz tamam, bir şey demiyorum.
Hayır, dijital uygulama yaptık, size bıraktık, devamını getirmediniz.
Peki ya siz bırakın bizim devamını. Bak biz diyorum ki ölçtük ve taksi ihtiyacı vardır diyoruz. Siz ölçmediniz o zaman.
Ben de diyorum ki İstanbul Teknik Üniversitesi'ne sahte bir rapor onaylatarak bunun yani o raporu, hayır ben onu ne söyledim ben, yok yok ben onun arkasındayım.
Ama bak şimdi suç işliyorsun. Bak suç işliyorsun bak. Bak beyefendi size görüş değiştirdi diyorsun.
Hayır hayır ben onun arkasındayım.
Sen sahte rapor diyorsun.
Ben arkasındayım.
Neyse tamam, yeterince söz aldınız.
Evet.
Sizin varsa cevabınız verin. Cevap alamadık sizden. Görüşünüz olmadığını düşünüyorum ben.
Yani rapor burada. Ben hani konuşmayacağım çok fazla. Bu raporun içerisinde ölçüme dair bir şey yok. Sadece sayılar var. Sadece onu söyleyeceğim.
Sayın Başkan, yani ben uzatmayayım diyorum ama elinizdeki rapor benim hazırladığım rapor arkadaşlarımla.
O kadar. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Onaylattığınız raporu da gösterin İTÜ'ye.
Müdür Bey, e, bakın raporu biz inceledik.
Bak.
Yani sizin beraber görev yaptığınız başkanların sizinle bu konuda konuşmadığının elli katı ben bu konuyla muhatap oldum. elli katı. O kadar iddialıyım.
Şimdi
Bu konuyu didik didik analiz etmiş birisiyim. Orada ne söylendi? Bakan elinde, şimdiki sayın bakan elinde nasıl bir pano tuttu? Şu kadar taksiye ihtiyaç var dedi. Gibi gibi bir sürü gerekçeyle bunu anlatabiliriz. Onun için bize sakın geçmişteki görüşleri savurmayın. Bugünkü görüşünüzü sordum, hala cevap vermediniz. Kaldı ki bugün e, sizin bu kurumda görev yapıp Ulaştırma Bakanlığı adına burada bulunuyorsunuz ve Ulaştırma Bakanlığı adına görüş beyan ediyorsunuz. Ee, ne acıdır ki İstanbul U K M'nin bugün sandalye sayısını ele geçirme, ele geçirme, bakın tek kabiliyeti bu. Ele geçirme üzerinden buraya sandalye ekleyerek bir kurulun oluştuğu gündemdeyiz, günlerdeyiz. Başka sorular sorarım, altından kalkamazsınız. Onun için bırakın, bu siyasi meselelere girmeyin. Yani nasıl U K M'de görev yaptınız, bugün hangi U K M'de görev yapıyorsunuz, neyi temsil ettiğinizi ben biliyorum, neyi etmediğinizi de biliyorum. Ben de o kadar net konuşayım, müsaade edin. Onun için görüş beyan ettiniz. Dediniz ki ben görüşüm değişmedi, beyan ettiniz. Tamam. Beyefendi de görüşünüz değişmiştir düşüncesi var. Bu bir hakaret değildir çünkü bir insanın görüşü değişebilir. Siz de dediniz ki hayır değişmedi. Ben de size soru sordum. Taksi ihtiyacı var mıdır, yok mudur? Görecelidir dedin. Neye, neye göre dediniz? Başka bir sürü cevap verdiniz ama var mıdır, yok mudur cevap vermediniz. Şimdi bu konu yeterince münazara edildi. Ee, aslında işin özetini esnaf kardeşim verdi. Niye verdi diyorum biliyor musunuz? Oda başkanı adına beni ziyarete gelen oda başkan vekili ve heyetinin içinde de benimle buluştuklarında aynı cevabı almıştım. Tamam, kiralama işinden vazgeçin, satın evet diyelim dedi. Kameralar önünde söylendi bu. Ben söylemedim. Yöneticileri söyledi. Oda başkanının yanındaki yöneticiler söyledi. Tekrar ediyorum. Kiralamayın, satın evet diyelim dedi. Hani az önceki esnaf kardeşimizin, abimizin ifade ettiği gibi. Bırakın kiralamayı, satın iki bin tane bir şey demiyoruz dedi. Hepiniz duydunuz. Meselelere yapılan çalıştaydaki katılımcı kurumların çalıştayda çıkarttığı sonuçlara varıncaya kadar taksi ihtiyacı vardır'ı beyan ettiler. Daha ileri gideyim mi?
İlçe ilçe taksi pazarladınız. Ben biliyorum, siyasi olarak biliyorum. Bunları dinledim temsilcilerinizden. Bugün satılacak, yarın satılacak, öbür gün satılacak, altı ay sonra satılacak. Nasıl satılacak? Bak ben karnından konuşan bir idareci değilim.
Kim pazarladıysa açıklayın başkan.
Müsaade edin bak müdür bey, sözüm, sözümü kesmeyin, sözümü kesmeyin.
Kim pazarladıysa açıklayın şimdi.
Sözümü kesmeyin, bir kapatın. Taksi pazarlandı ve bunu oda temsilcileri sağda solda anlattı. Bugün satışacak, altı ay sonra. Bunları dinledik. Dinledik. Ben karnından konuşmayı sevmem. Buradaki en yakın tanıdıkları bunun burada bulunan esnaf temsilcileridir. Hepsi bilirler. Sadece ben değil. Bütün esnaf temsilcileri bunu bilirler. Esnaf temsilcileri de onu uydurmazlar. Onu uydurmazlar. Bir yerden o bilgiyi almışlardır, anlatırlar. Günün sonunda damarına dokunan mesele bu, niye satılmıyor da kiralanıyor? Damara dokunan mesele budur. Ben burada siyasi karar alınmak için özel çaba gösterildiğini biliyorum. Biliyorum bak, hiç net, hiç. Yok şu kurumu temsilen karar vereceğim. Hiç. Kimse kimseyi aldatmasın kardeşim. Sayın Oda Başkanı şeffaflıktan bahsediyor. Benden daha şeffafını bulamazsın Sayın Başkan. Senin üç yıl alamadığın zammı ben verdim esnafa. Üç yıl alamadığın zammı ben verdim. Ve benim hakkımda zamcı diye elli gazete haber manşet yaparken ağzınızı açıp laf etmediniz. Ağzınızı açıp. Ama ben sizden beklenti için değil. Ben gariban esnaf evine ekmek götürsün diye yanlış yapılan bir uygulamanın, yanlış yapılan bir uygulamanın düzeltilmesi için. Orhan Bey başka bir şeye değindi. O bahsettiğiniz üç yıl sıfır zamla geçirdiğiniz üç yıl. Onun için düşüşler oldu. Onun için o düşüş. Ben hepsini milim milim biliyorum, merak etmeyin. Öyle ölçtük, biçtik, şunu söyledik, işte belediye sahibidir dedikle değil. Bugün tartıştığımız dem vurdunuz, beş binden niye bine düşürdünüz? Ölç, hayır, Orhan Bey söyledi cümlede, ıskaladınız. Bir örnek temsil etsin diye bine indirerek sunuyoruz. Bakın arka planda Sayın Valimizle konuşuyoruz. Başkalarıyla ben o gizli konuşmuyorum ki. Siyasilerle konuşuyoruz. Mevcut İstanbul'daki muhalefet partisi AK Parti ile konuşuyoruz. Onlara da konuştuğumuzda ya sayıyı azaltın, getirin, taksi konusunda haklısınızı biz duyuyoruz arka odalarda. Herkesten duyuyoruz. Onun için yanlışı savunmanın zor olduğunu biliyorum burada bulunan arkadaşlar. Bak, yanlışı savunmanın çok zor bir zanaat olduğunu biliyorum. İşinizin zor olduğunu da farkındayım. Onun için e, kendi yaptığınız ve yapacağınız işlerin sizi ne kadar müşkül duruma düşürdüğünün de farkındayım.
Bu müşküliyeti çok daha arttırmak istemiyorum ama birkaç şey söyleyeceğim. Plaka meselesi taksi başına neredeyse altı şikayete ulaşmış bir meselede Sayın Oda Başkanı diyor ki algı yönetiyorsunuz. Hayatım boyunca hakkımda tek bir iyi haber yapmayan bir gazete haberi vardı. Onu görebilir misiniz ekrana? Bir gazete haberi gösterelim. Yeni Şafak gazetesi benim hayatım boyunca sadece bana iftira ve hakaret yapan bir gazetedir. Yaptığı haber, ben algı malgı yapmam. Taksiciler İstanbulluyu bezdirdi. Daha geçen hafta bu. Benimle ilgisi yok yani. Hayatım boyunca benimle ilgili algı yapıyor, doğru. Beni negatifle, yani kötü örnekle, efendime söyleyeyim iftirayla köşeye sıkıştırmaya çalışan bir yayın kuruluşu. Bakın taksiciler İstanbul'u bezdirdi haberi orada. Bir başka konu,
Yalnız görüntüde taksi var yani.
değerli arkadaşlar, müdür bey bakın ben müsaade etmeden bir daha cevap ver.
Yani görüntüde taksi var ama Sayın Başkan.
Tele, mikrofonu kapatır mısınız? Saygısızlık yapıyorsunuz bakın.
Yok yani siz de bir şey söylüyorsunuz, örnek veriyorsunuz yani.
Üçüncü defa saygısızlık yapıyorsun. Mikrofonu kapatır mısın?
Ben saygısızlık yapmıyorum Sayın Başkan.
Ya saygısız, siyaseti başka yerde yap. Kapat mikrofonunu bekle. Kapat mikrofonunu bekle. Ben sana söz verdim, seni yirmi dakika dinledim. Saygısızlık yapma. Şimdi e, bu algı değil, haber. Bu Yeni Şafak gazetesi. Bir başka şey. Az önce beş tane, beş tane aktör sıraladı Orhan Bey. Beş aktörün altıncısı da yolcu. Bir peşindeki de şoför. Benim iki tane derdim var, ana derdim. Birisi şoförler ama esas derdim vatandaş. on altı milyon insan. En fazla on altı milyon vatandaş memnun olacak. Ardından şoför memnun olacak. Çünkü birisi on altı milyon, birisi on binlerce insan. Ben esnafın plakasıyla bir derdim var mı? Asla. Zinhar. Kimsenin plakasıyla bir derdim yok. Kanunun verdiği hakla asla uğraşacak bir halim de yok. Ama bu iş üzerinden daha çok kazanayım, hararet, kurum temsiliyetinizle ilgili tereddütlerim olduğunu ifade etmek istiyorum. Çünkü Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu temsilen buradasınız. Ama benim katıldığım ve izlediğim bütün buluşmalarda sadece taksiyle ilgili konuştunuz ve sadece taksi plakası ile ilgili yorum yaptınız. Hiçbir zaman başka bir konuda temasınız olmamıştır. Sizin başka meslek kuruluşlarını temsil ettiğiniz konusunda şüphelerim varmış, vardır. Onu da ifade edeyim.
Şimdi burada birisi taksiyi verecek, efendim bir tane galericiye o işletecek, oradan oraya, oradan oraya, gariban şoför başında direksiyon sallayacak. elli altmış bin civarında ehliyeti olan bu konuda insanımız var. on altı milyon insan hizmet alacak, alamayacak, taksi yetmeyecek vesaire. Böyle problemli bir alan. Sokağa çıkın sorun. Yüzde seksen araştırma, ben diyorum yüzde doksan. Neyin inadı, neyin ısrarı? Bakın bu iş olurdu, çoktan başlardı. İlk örneklerini bugünlerde yaşamaya başlardık. Bu işin süresi var, zamanı var. Bu millet çağdaş, güzel bir ürüne kavuşurdu. Tek dert ne biliyor musunuz? İmamoğlu bunu yapmasın. Tek dert, her işte olduğu gibi. Tek dert, İmamoğlu bunu yapmasın. İmamoğlu güzel bir şey göstermesin. Tek dert. Burada bir tek Eyüp Bey'i tenzih ediyorum. Onun derdi başka olabilir. Ama onun dışındaki bu işe hayır diyenlerin tek derdi İmamoğlu güzel bir iş yapmasın. Bu benim iddiam. Bakın bu benim iddiam. İddiamın arkasındayım. U K M E'yi ele geçirmek için yapılan hamlenin de arkasında yatan gerçek budur. Halkımız bunu duysun. Halkımız bunu bilsin. Ama bir vesileyle bir şekilde halk bunun cevabını verecek. Kalitesiz hizmete mahkum bırakılan halk bu kararın siyasi bir şekilde alınmasının kahramanlarına gereken ve hak ettiği cevabı verecek. Nerede? Halkın yetki sahibi olduğu günde. Onun için ısrarla ve inatla ifade etmeye devam edeceğim ki düzenlediğimiz, ölçtüğümüz, biçtiğimiz, tasarladığımız ve beş bin taksiye ihtiyacı olduğunu bildiğimiz e, bu şehirde, bunu Büyükşehir Belediyesi de layıkıyla yönetebilir ve işletebilir. Bir başkasına ihtiyaç duymaz. Bu bir regülasyon görevi oluşturur. O regülasyon nitelikli bir biçimde diğer sistemdeki taksileri de buraya doğru çeker. Onları da sisteme katar. Hiçbir zaman orada esnaf da, şoför de, e, taksi plaka sahibi de mağdur olmaz ve günün sonunda herkes kazanır. Çok net. Hiç tereddüt duy-, tereddüt zerre duysam, başta vatandaş adına, sonra şoför adına, sonra esnaf adına, ha şu olabilir. Plaka iki milyon altı yüz değil de iki milyon, hiç umurumda değil. Efendim, e, Ekrem İmamoğlu'nun babasının arsasına, ya arkadaş böyle bir şey yok bak. Böyle bir şey yapma, kızarsan on altı milyon vatandaş. Orada arsa alacaktım da plaka aldım, bugün şu kadar da bak kızar. Orada arsa orada yattı yirmi beş senedir. Senin plakan yirmi beş senedir para kazanıyor. Bak kızarlar sana. Asla rasyonel olmayan bir ölçümleme yapıyorsun. Bu tarz ölçümlemeler yapma. Meslek odası sahibi olarak konuştuğunda bu yanlış bir şey. Çünkü plaka sahiplerini temsil etmiyorsun.
Esas bence esnafı temsil ediyorsun. Hatırlatıyorum size. Ben bu bin taksi meselesinin tartışılmaya devam edilmesini ısrarla isteyeceğim. Israrla isteyeceğim ve burada bulunan, bugün belki bir iki arkadaşımız konuştu, olumsuz fikir beyan etti. Ama diğer olumsuz bir fikir beyan edenlerin de niçin ettiklerini bir sonraki katılımında tek tek soracağım. Cevap vermezseniz bekleriz ya, ne olacak? Üç gün sürer UKOME. Ne olacak yani? Beş gün sürer. Herkes cevabını verecek. Çünkü buraya hiç kimse kişisel olarak katılmıyor. Kurumunu temsilen katılıyor. Birkaç örnek vereyim mesela. Kurumunu temsilen katılıyor. Örneğin Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı temsilen bir, birisi var burada. O kurumu temsilen taksi konusunda ne düşündüğünü ifade edecek, etmek zorunda. Ya da AFAD'dan ya da başka yerden. Çünkü burası kurumu temsilen fikrini ortaya koyma yeridir. Biri kaldırdı diye öbürü de elini kaldırma yeri değildir. Onu da ifade edeyim. Bu bakımdan bunun ısrarla gündeme gelmesi konusunda hareketimizin devam edeceğini tekrar ifade edeyim. Taksi taşımacının düzenlenmesi teklifini, bin adet yeni taksi teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kaç oydu ben sayamadım ama. He?
on altıya on bir.
on altıya on bir. Evet. Dediğim gibi kurum kurum sormaya devam edeceğim. Fikirlerini merak ediyorum her kurumun. Her kurumun nasıl bir fikirle, nasıl bir altyapıyla buna cevap verdiğini merak ediyorum.
İlçe belediyelerin de oy hakkı var aslında ama. İlçe belediyelerin de oy hakkı var aslında. Genel olduğu için.
Nasıl değiştirmiyor anlamadım. Ha, öyle bir oylama var yani. Peki. Tabii onu da isterdik aslında. Yani eğer öyle bir oylama hakkı varsa otuz dokuz ilçe belediyesinin temsilcisi var değil mi burada? otuz dokuz ilçenin belediye geneli ilgilendiren bir konu olduğu için otuz dokuz ilçenin de oylama hakkı var.
Efendim?
Bir daha oylayacağız.
Peki ben sizin hukuk müşavirinize sorayım. Ee, UKOME yönetmeliğindeki ifadeyi okur musunuz?
Birçok emsal karar var. Bu şekilde ilçe belediyelerinin İstanbul'un genelini ilgilendiren konularda
Ha, ka- ka- katılım var, oy şartı yok. Okursanız orayı daha net görürsünüz.
bakın Utku Bey zaten ifade etti onu. Ee, İstanbul'un genelini ilgilendiren
Okur musunuz?
Tamam, bir okuyun Utku Bey.
konularla alakalı.
UKOME kurulu üyelerinin dışındakiler katılır, kendi ilçeleriyle ilgili görüş bildirirler.
Tamam, taksi konusu o ilçeyi ilgilendirmiyor mu Serdar Bey?
Hemen okuyayım
İlçede çalışmıyor mu?
Ya bakın, manipüle, ben, peki buyurun, bakın okuyun da bir bilelim bakın.
isterseniz. Okuyun.
Anlayamıyoruz bir türlü siz.
Yani hani e, bunu net bir şekilde şey yapamayız yani.
Şimdi UKOME izin verirseniz ifadeyi okuyayım.
Bir müsaade edin bakalım arkadaşlar. Müsaade edin, ne olacak ya?
Yani
otuz dokuz ilçe belediye başkanı. En az sizin kadar İstanbul'u düşünen otuz dokuz belediye başkanı ya. Merak etme.
e, Büyükşehir Belediye
Belki sizden çok düşünen bile vardır yani.
Büyükşehir Belediyeleri Koordinasyon Merkezleri Yönetmeliği'nin ikinci kısmında e, on yedinci madde e, katılımcıları belirtir. Oradaki K maddesi, e, yani en son Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Odası'ndan sonraki maddedir bu. Katılımcıları anlatan maddedir. Kendi belediyelerini ilgilendiren ve belediyelerinin yetki alanı içerisinde oluşan ve o belediyenin sınırları içerisinde başlayıp biten ulaşım konularında ilçe belediye, ilçe,
Orayı bir daha okur musunuz? O belediye sınırları içinde başlayıp biten.
Müdür Bey, müdür Bey bir daha o mikrofona benden müsaade alır, almadan cevap verme. Bak bölüyorsun. Kapatın, kapatın, bitirsin sonra benden müsaade al, ben sana izin vereceğim. Tamam mı? Heh.
dinlerseniz tekrar okuyacağım. Kendi belediyelerini ilgilendiren ve belediyelerinin yetki alanı içerisinde oluşan ve belediyenin sınırları içerisinde başlayıp biten ulaşım konularında ilçe belediye başkanları veya görevlendirecekleri bir üyenin, yani burada üye olarak ilçe belediyeleri içerisinde bir taksi yolculuğu düşünelim. Bir noktasında başladı ilçe belediyesinin, içinde de bitti. Bitmeyebilir, başka bir yerde gidebilir. Biten de olabilir, bitmeyen de olabilir. Burada hiçbir e, genel uygulamada böyledir ama yani siz de bunu bilirsiniz. Biz ilçe belediyelerini neden otuz dokuz ilçe belediyesini buraya çağırıyoruz her e, UKOME toplantısında? Bunun amacı o zaten.
Çünkü ilçe belediyeleri içerisinde demin az önce de yayalaştırma gibi alınan kararlara ilçe belediyesine soruyoruz, görüş alıyoruz. Öyle değil mi? Onun için çağırıyoruz. Ya ben ondan dolayı değil, yani illa değil, arkadaşları kullandırmayı kullandırabilirsiniz, sıkıntı yok başkan.
Yok bu
Ama usul anlamında böyle e, gerek yok yani bu tür şeylere, atraksiyonlara, onun için dedim.
Müdür Bey, bürokratsınız, atraksiyon gibi kelimeler kullanmamayı size tavsiye ediyorum. Bir öneri var, öneri dinliyoruz. Bunun adı atraksiyon değildir.
Biraz kendinize çeki düzen verin. Dört defa söz hakkı vermeden, söz hakkı vermeden araya girerek benim de sözümü en az iki kez kestiniz. Bu tür kurulları yöneten bir kişi var. Şu anda da burada benim on altı milyonun belediye başkanı. Onun için müsaade alacaksın bir. İkincisi, burada hukuki bir maddeyi okuyan insana böyle atraksiyonlara gerek yoktur demeyeceksiniz. İki. Siyaset yapacaksan çıkarsın dışarıda televizyonlara demeç verirsin. Tamam mı?